Ya sesim çok kötü geliyor ya.
Ya hocam ya. Hayır.
Güzel geliyor mu sesim? <coughs> Biraz uzak söyleyeyim ya.
Hocam hadi ya.
Tamam. Sabote etme, tamam mı? Şarkımı kesin araya girme, gülme de bir şey de söyle.
Ya.
Bak, alınırım bir daha söylemem ha.
Tamam hocam.
Tamam söylüyorum. Sonuna kadar dinleyeceksiniz ha. Herhalde ya, benim sesimi dinliyorsunuz. Tabii ki naz yapacağım falan.
Ya hocam hadi ya.
Kaşlarını eğdirirsin, birbirine değdirirsin. Yoktur ama sen kendini sevdirirsin, sen kendini sevdirirsin. Girme şarkıya, dur. Öldüm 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 öldüm, gül gibi sararıp soldu. Çekme oğlum kameraya ya. Bunda benim suçum yoktu, seni istedin ben de sevdim. Sandık sandık adayalı, sandık sandık adayalı, yazması mavi boyalı. Ben seni böyle mi sevdim, dudağı kaşı boyalı, dudağı gözü boyalı. Hep beraber. Öldüm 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 öldüm, gül gibi sararıp soldum. Bunda benim suçum yoktu, seni istedin ben de sevdim. Evet, bu kadar. Teşekkürler.